Bugün pazartesi. Öğleden sonra arkadaşlar. Rüzgarlı bir hava var. Soğuk bir rüzgar esiyor. İnşallah şiddetli kar ve yağmur getirmez. Çünkü bu arkadaşlar açık arazide yaşıyorlar. Saadet ablama çok teşekkür ederim. Kuşlar da sürekli beni takip ediyor. Rüzgar çok yüksek. Beni uçuracak yani. Arkadaşlar kuytu bir yerde durun, olur mu? Sizden rica ediyorum. Suyunuzu da içersiniz burada. Yani beni uçuracak rüzgar burada. Hadi afiyet bal şeker olsun. Yarın görüşürüz gene. Tamam mı arkadaşlarım? Güzel arkadaşlarım benim. Şimdi bunlar da parkın dışından geliyorlar. Bizimkiler şurada alt tarafta o büyük direk ve çam ağacının orada yaşıyorlar. Ama burada mama verdiğimizi biliyorlar. O yüzden de böyle akşamları geliyorlar bu iki arkadaş. Onları da burada hem mama hem de konserve döküyoruz böyle. Filiz abla bunlara da veririm dedi. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bunlar iriler baya. Tabi buradan öbür tarafa geçemiyorum. Burası da parkın dış tarafı burası. Karşı tarafları Mamak. Ve arkadaşlar kısır küpeli ama buraya alıştılar ve geliyorlar sürekli. Yiyecek verdim biliyorlar, geliyorlar. Bunlara da mama ve konserve döktüm. Tamam tamam. Hadi yiyin beraber. Ama sarıcık hep bugün sen yedin abi ya. Bak o konserveyi de sen yedin. Çok ayıp ama yaptın. Çok ayıp. Filiz abla ver dedi ama sadece sana değil bak. Bak arkadaş öyle duruyor. Canım benim ya. Tamam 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 tamam. Bekleyin tamam. Ha sen de ye. Sen de ye hadi. Çok zor burada çekmek. Sizi beslemek de çok zor ama her gün akşam geliyorsunuz bu saatlerde buraya. Bizim besleme saatinde. Yemeğinizi yiyip kaçın. Yukarıda sesler var, tamam mı arkadaşlar?
Hadi bitirin, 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 bitirin güzel arkadaşlarım. Bunlar İmrahor'dan mı geliyor, karşılardan, Mamak'tan mı geliyor bilmiyorum ama bu saatlerde bu taraflara geliyorlar hep. Kafalarını sokuyorlar bir de demirlerden bu tarafa. Kendilerini belli ediyorlar. Arkadaşlar yarın akşama görüşürüz. Kendinize dikkat edin, oldu mu? Havada soğuk, kuytu yerlerde kalırsınız. Tamam güzel arkadaşlarım. Çok zor buradan çekmek. Ancak bu kadar çekebiliyorum. Tamam canlarım benim. Hadi görüşürüz yarın akşama. Tamam. Bugün pazartesi sabahı arkadaşlar. Yürüye yürüye geldim buraya. Gel Çikocuğum. Gel. Sana da verdim bak konserve, gel. Pamuk kızın yanına geldim. Ona yoğurt verdim. Bir tane gurme verdim. Bir de süt koydum karıştırarak. Bir de 3 tane de multivitamin var. Küçük küçük şeyler var. Kemik güçlendiricileri. Biraz yesin, sonra da avcumla vereceğim. Şöyle diliyle yutuyor. Bir şu yağmurlar geçseydi, hava kapalı gene yağmur yağacak gibi. Etraf yağmur yağacak. Şu yağmurlar geçseydi güneş buna iyi gelirdi, D vitamini. Ama buraya kadar gidip gelmek de zor. 4 kilometre. Dayan dizlerim, dayan. Ama Pamuk Kız'a da bakabilecek güvenli hiçbir yer bulamadım. Yani hani ben bakarım bahçemde veya ben bakarım yaşam alanında diyen hiç kimse çıkmadı. Gönderiyorum her gün 3-5 yere ama ya resim, video ve Pamuk Kız'la açıklayıcı bilgiler ama inşallah toparlarsa Pamuk Kız'la birlikte yaşam alanına götüreceğim. Çiko, Pamuk Kız, onlar bir arada duracaklar.
Ama o bir ay sonra falan olur yani. Afiyet bal şeker olsun bakayım Pamuk kız. Böyle yoğurdu seviyor. Yoğurt alıyorum küçük yoğurtlardan. İçine de gurme koyuyorum. İyi oluyor. Süt de koyuyorum birazcık. Afiyet bal şeker olsun bakayım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Yoğurt, süt, onları hep sizin yardımlarınızla alıyorum. Bugün pazartesi. Pazartesi akşamüstü arkadaşlar. Bugün Ahmet abim beni getirdi buraya kadar. Ahmet abimin köpeklerini Büyükşehir almaya gelmiş. Apar topar gittik. 6 tane yaşlı köpeği var. Ben de bakıyorum 10 yıldır, o da bakıyordu. Apar topar gittik, hemen söyledik. Müsaade ettiler. Biz de Tolga Bey, bizi vuran arkadaşı, bizim köpekleri vuran arkadaş geldi. Bayılttık. Onları hemen Mühye Barınağı'na götürdük. Bugün çok koşturduk onlarla ilgili. 6 tane canı taşımış olduk oraya. Şikayet çok arkadaşlar. Şikayetçiler haklı oluyor nasıl oluyorsa. Biz bakanlar, sevenler haksız oluyoruz. Onunla çok uğraştık. Çok teşekkür ediyorum ben Saadet ablama. Çok teşekkür ediyorum Saadet ablama mama ve konserveler için. Pamuk kızın yanına geldim. Hava böyle yumuşak güneşli olsa bir şey demeyeceğim. Çok teşekkür ediyorum ben sizlere de. Sayenizde yoğurt aldım. Ondan sonra lor peyniri de aldım. Yavru mama da koydum. İlaçlarım da burada. Pamuk kızı en iyi şekilde besliyoruz. Ama tabii ortam burası biliyorsunuz. Dağlık bir yer. Yani sıcak bir yerde dursa, sürekli sabah öğlen akşam bir şeyler yese çok daha hızlı toparlayacak. Ama elimizden gelen bu. Buradan şimdi 2 kilometre geri yürüyerek gideceğim. Yavru maması koydum. Yoğurt koydum. İndirimde bulursam alıyorum öyle. Lor peyniri vardı, ondan da aldım. Yeter ki yesin diye. Bir ayağın üzerinde biraz durabiliyor. Ama diğer ayağındaki o refleks sürekli O titreme var. Karnını doyurduğunda görüntüsü çok daha iyi oluyor. Ama aç olursa yerden kalkamıyor yazık. Sadece kuyruğunu oynatabiliyor. Ben de kucağıma alıp getiriyorum. Bazen karşılara gidiyor. Nasıl gidiyorsa o kadar uzağa gidiyor ama geri gelemiyor. Şurada oralarda falan duruyor. Ben onu geri getiriyorum. Anneler bugün buralarda herhalde. Gelirler şimdi. İki tane annecik var. Onlar da doğuma geldiler. Nasıl bakılacak bilmiyorum. İki anne 20 yavru doğuracak. Bakalım. Afiyet bal şeker olsun bakayım Pamuk kız. Çok teşekkür ediyorum katkılarınıza, yardımlarınıza, desteğinize. Bugün pazartesi akşamüstü. Lütfen arkadaşlar HYPE puanlarınızı Pamuk Kız için, bizim site için kullanın. Haftada mı günde 3 tane kullanılabiliyormuş, ücretsizmiş. Onları kullandığınızda siteye olan ilgi artacakmış. YouTube bizi otomatikman üste çıkaracakmış. O iyi bir uygulamaymış. Biz çok fazla video yüklüyoruz. Fakat yeterli ilgi çekemiyormuşuz. Reklam da yaptıramadığımız için. O yüzden HYPE puanları kullanın dedi. Yani sizler kullanırsanız Pamuk Kız için, sitenin için, tamamı için de tüm bu canlar için çok güzel olur. Çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Lütfen kullanın HYPE puanlarınızı. Allah'ım tabi buraları ben mama koyuyorum ya. Anneler geliyor. Şimdi başka bir hamile. Ama yetişkin bu. Baya büyük bir annecik geldi. Karşılardan geliyor. Orada kulübelerde var tabi, biliyor. Mama da koydum. Konserve de koydum oraya. O kokusundan geldi. Aşağıda oturuyordu. Geldi orada şimdi konserveyi ve mama yiyor. Bu büyük, yaşlı biraz. Bir de onun küçüğü var, genci. Büyük bir ihtimalle onlar buralara yakın yerlere yuva yapacaklar. Yemek ve su var diye buralarda kalacaklar. Bir de bunun küçüğü var. Bu baya büyük. Yani doğuma az kalmış ki.
Aynı bizim yukarıda çam ağacının oradaki annecik kadar bu. Karnı eğer iyice şişmiş. Su da var burada, mama da var. Mamanın üstüne konserve de döktüm. Kokuyu alınca ilk önce o geldi. Tabi buralarda yemek bulabileceği hiçbir yer yok. Su bulabileceği hiçbir yer yok. Ta karşılar 5 kilometre. Büyük bir ihtimalle bu yuvaların birine doğum yapar. Bakayım karnı ne kadar şişkin onun. Oo, onun memeleri de çıkmış. Karnı da iyice şişmiş. Yakında doğum yapar bu annecik. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Teşekkür edersin Saadet ablana. Tabii Pamuk kızın burada olmaması gerekiyor bu doğum yaptığında. Çünkü yavruların hepsi hastalık kapar. Bu da yeni bir misafir anne. Bu baya büyük maşallah. Bizim annecikten de büyük. Doğuma geldi buraya. Saadet ablam verdi mama ve konservelerden ona da bıraktım. Döktüm, onu yiyor şimdi. Artık doğumu yaklaşmış ki memeleri büyümüş, karnı büyümüş. Ama bu bayağı yetişkin bir anne yani. Bizim oradaki annecikten de büyük. Daha karşılardan geliyor buraya yemek yemeye. Ama artık gitmiyor. Bir süredir burada duruyor biliyorum. Ay canım benim ya. Hayat bunlar için ne kadar zor. Çok teşekkür ediyorum sizlere de. Saçak Hanım'ın taranma zamanı.
O kızıyor aşkım, o kızıyor. Sen gel bunlarla oyna.
Ya onunla oynamayın arkadaşlar.
Sen çok sinirlisin. Gel tara, biraz sakinleş.
Evet.
Karamel mi?
Evet.
Oh. Kız çok fena senin yapağı olmuş saçların.
Evet. O koyun koyun, küçük koyun o siyah koyun.
Kızıyor musun aşkım ona?
Merinos koyun.
Ama anneciğim o biraz deli, onunla oynasan ne olur? Senin de canı sıkılmaz.
İyi mi aşkım benim? Hı, kuzum benim.
Oh.
Oh, tarçını taradınız, hepsi boşuna gitti.
Popoyu kaldır kuyruğu. Heh.
Yapsın o. Dur kaşlıyla ilgileneyim biraz. Tamam mı? Kaşlıyla ilgileneyim biraz. Yeter.
Heh, şimdi aynadan bakıyoruz. Nasılız? Olmuş mu?
Evet, aynayı da göster göster. Evet.
Olmuş mu aşkım bak.
Olmuş mu? Bak bakayım Karamelcim.
Canım benim. Evet aşkım güzel oldu. Sen güven.
Yemeğimizi yedik. Çok teşekkür ederiz. Bugün pazar. Mübeccel ablamıza konservelerimizi yedik. Evet. Evet. Beni bırakma diyor.
Bırakmam tamam.
Evet. Ha. O sürekli kuaför hizmeti istiyor.
Genelde yaparım. Oh. Güzel oldu mu aşkım? Bir de burayı tarayalım. Evet. Bir de öpücük verir misin? Bir öpücük.
Göster bakayım aynada beğenecek mi?
Oldu mu?
Bak aynada.
Beğenmedi. Beğenmemiş. Geliyorum aşkım dur.
O Beşiktaş var.
Bu da tilki.
Beşiktaş var.
Beşiktaş. <laughs> Ya bunlar böyle beni biliyorlar ha, böyle yatıyorlar, dayanamaz gelir.
Evet.
Benim aşkım güzel kız.
Bu da bizim hava kızımız. Bugün pazar. Çok teşekkür ediyorum Mübeccel ablama mama ve konserveler için. Bugün pazartesi. Bugün pazartesi. Arkadaşlar YouTube mesaj atmış. Üyelerinize söyleyin. Hype puan mı ne bir puan? Onu haftada günde mi haftada mı ne 3 kez kullanılıyormuş. O hype puanlar kullandığınızda ücretsizmiş. Bizi gösterim olarak üste çıkarıyormuş. Lütfen hype puanları bizim Pamuk Kız için, site için kullanır mısınız? Site miydi, kanal mı neyse. O zaman bizi üste çıkaracaklarmış. Daha fazla kişi görecekmiş. Yoksa 5000 lira reklam parası istiyorlar. Bize 5000 lira olsa O yüzden lütfen HYPE puanları kullanır mısınız arkadaşlar?